Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte açıklama videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'un bana bir mesaj gönderdiğini anlatacağım. Bugün demişti ki durun, bir şey yapacağım ondan sonra. Tamam. YouTube dedi ki bir gün video çekmeyeceksiniz. Bir tane çekebilirsiniz, o kadar demişti ama. O yüzden bugün sadece bu videoyu çekeyim. Ben diyeyim ki açıklama videosu çekeyim dedim. Ondan sonra dedi ki yoksa kanalınız kapatılır. <clears throat> Nasıl? Kanalın kapanmaması için yapmayacağım. Sadece bir video çekme hakkım var. Bunun için de sizi duyurayım dedim. Bugün video gelsin. Ha, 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 ha. Durun, bir korkunç hareket yapayım mı ama? Açıklama videosuna bak. Korkunç hareket öğrendim ya, korkunç. Yapamıyorum. Yaptım. Neyse, açıklama videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye.